Arkadaşlar merhaba. Ben kendime makyaj yapacağım. Ben fondöten sürmüyorum. Çünkü benim yüzüm zaten güzel. Şimdi ben kahve tonu öncelikle far yapacağız. Göster bakayım, bakın. Böyle far. Ben kahve tonlarını sevdiğim için kahve tonu yapacağım. Kapatayım gözümü. Ha, sadece bir tane yapacağım ki. Ben çok sevmiyorum çünkü. Tamam, bakayım. Çok güzel oldu. Tekrardan. Ben daha 7 yaşındayım. Çok güzel oldu. Tamam. Bu bitti. Bu bitti. Sonra ne yapıyorduk? Allık yapıyorduk herhalde, evet. Allık. Burada allık. Fırçamız nerede? Heh, burada. Pempiş yapacağım ben. Böyle. Bu fırça. Bu da şifon, allık. Hı. Kardeşim orada.
Dur, dur.
Korkmayın.
Dur, dur, tüpe bakacağım, tüpe bakacağım.
Çok güzel oldu. Yani biraz komik olmuş olabilirim çünkü daha 7 yaşındayım. Normal. Şimdi de anne.
Efendim.
Maskara yapabilir miyim?
Yap anneciğim.
Maskara da yapıyoruz. Annemden izin aldım da yapıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ruj değil mi? Bu ruj. Dur arkadaşlar. Ya maskara nerede? Arkadaşlar bir dakika, maskara yok.
Beyazın içinde.
Hangi? Beyazın içinde. Burada. Bu maskara. Ay ben bunu yapmasam mı?
Tamam. Şimdi dudak kalemi yapalım. Böyle bunun içinde ben. Bu benim çantam, anneme verdim ben. Bu dudak kalemiydi değil mi? Anne.
Hı hı.
Bu dudak kalemi gördüğünüz gibi. Tamam. Rujumu da seçeyim. Burada rujlar var. Bu kutu da benim. Anneme verdim. Çantalı şeyleri ben anneme verdim. Haberiniz olsun. Çok güzel oldum. Rujumu seçeceğim. Aa bak burada varmış bir tane. Dur. Alma. Ne yapayım? Bu böyle. Bu da ruj. Tamam, çok güzel oldum. Güzel oldun mu?
O hangi renk ruj?
Tamam, kahve tonu.
Hmm, güzel oldu.
Komik mi oldum diye görüyorum. Bakayım. Çok güzel olmuşum. Anne orada şey var mı? Bunun küçüğü. Anne. Bak orada bunun küçüğü var. Anne.
Hı?
Küçüğü orada mı? Bir bak.
Yok.
Ben içine koydum. Neyse büyüğünü yaparım, bulurum. Bunu yapıyoruz. Bunun adı neydi?
Hı?
Hayır. Bunun adı neydi?
Highlighter.
Highlighter.
Çok güzel. Buralar da sürülüyor. Tamam. Çok yapışkan. Neyse. Sonra ne yapıyorduk? Allık yaptım mı ben? Başka ne yapacağım ben? Kontür yapabilir miyim? Kontür. Aç. Açar mısın?
O allık.
Allık kontür olarak kullanırım ben onu.
Çok az kullan, çok yapıyor bu.
Bunu bununla mı yapıyorum anne? Bence bununla. Değil mi? Arkadaşlar bu allık ama ben bunu kontür yerine kullanacağım. Bu da fırçam. Ay. Çok güzel oldum. Tamam. Hadi. Dur, son bir şey unuttum. Heh. Bu da onun küçüğü. Bu da benim annem bunu bana dedi ki kızım bu senin ama makyaj malzemenin içinde duracak dedi. Böyle. Bunu yapalım. Çok güzel oldum. Tamam. Ay kapağı gitti. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Öptüm.